Merhaba Dönek Güvercin TV izleyicileri. Esnaf ziyaretine devam ediyoruz. Dönek Güvercin TV olarak Dönek Güvercin'e gönül vermiş esnaflarımız bizim başımızın tacı. Bakın PIRPIR Recep Usta'nın mekanındayız. Kendisi kokoreççi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Recep abi iyi misin?
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Meslek kokoreççilik.
Buyurun. Evet.
Evet, çok güzel.
Eyüp Halil Konuşmayla bir dedi bundan dinle.
Şimdi Dönek Güvercin TV, Dönek Güvercin TV olarak esnafları ziyaret ediyoruz. Daha önceden Bertan abinin fırınına gittik. Ondan sonra yıkamacı, motor tamircisi arkadaşların yanına gittik.
Evet.
Değerli arkadaşlarımız. Ondan sonra esnaf ziyaretlerine devam ediyoruz. Daha başka esnaf arkadaşlarımızın yanına da gideceğiz. Dönek güvercine gönül vermiş kişilerin yanına da gideceğiz. Ziyaretlerimiz olacak. Öncelikle dönek güvercini ne zamandan beri besliyoruz?
Vallahi yaşım Asmancı'da da ilk başladık. Sonracıma döneye öğrendik. 15 yaşında başladık uçurmaya. Ama tarif üzeri anlatamazdık. Büyüklerimizden öğrendik. Şu tarz böyle döner. Yarım kapalı, daire, plaka tekerlek. Ondan sonra öyle onları dinleye dinleye bir dönekçilikle yol aldık.
Şu an Buca'dayız.
Uçurmaya başladık zamanında.
Evet, Buca'dayız. Hasan Ağa Parkı'nın karşısındayız. Buca'da hangi dönekçilerin yanına giderek öğrendin?
Hangi vallahi açık konuşurum. Sağa sola gide gide izle izle kaç kişi var atıyorum Buca'da belli dönekçiler. Özellikle Mümin öğretti çizelgeyi.
Kahveci Mümin abi öğretti.
Tabii ki. Ben yemem yani hiç kimsenin ben yemem hakkını.
Evet.
Öyle. Nasıl diyeyim?
Örnek aldığın ustalar kimler?
Çok iyi meraklıyım. Kuş gelmeyi bildikten sonra rahat pırıltı atılır. Tabii kuşun da biraz olacak içinde. Yani 22 yıl aynı damarı besledim. 4,5 sene önce hepsi gitti. Hepsi kaybettim. İyi kuşlar da izledi. Buradan vermeyeyim isim, ayıp olur.
Hastalık mı geldi?
Hastalık geldi. 4,5 sene önce hepsi kurudu.
Ne yaptın peki? Sıfırladın. Baştan başladın.
Sıfırladım, evet baştan başladım. Yine elimde 3-5 yarım yamalakla devam edeceğim. Çıkaracağım. Meraklıyım.
Dönek çıkaracağım diyorsun.
Tabii çatıda var şu an atıyorum 100 tane ama işlerinden 10 tane 20 tanesi iyi kuş. Onları da birbirine eşleyeceğim. Hırslıyım. Mücadele ediyorum.
Evet.
Açıkçası. Çok iyi meraklıyım.
Ama bu iş zor iş değil mi?
Tabii ki zor.
Mesela her yerde kokoreç güzel olmuyor. Ama senin kokoreci ben tattım, çok hoşuma gitti.
Tabii ki.
Gerçekten gelip buraya yemelerini kuşçu arkadaşlarımı da gönül rahatlığıyla davet edebilirim.
Mal güzel. Eşimiz dostumuz geliyor. Kuşçu camiası. Evet. Evet. Kuşçu arkadaşlarımız geliyor. Büyüklerimiz, küçüklerimiz.
Hemen hemen malımı yiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Sen de onlara hizmet etmekten zevk alıyorsun.
Tabii ki. Hem bir de geliyorlar, işin sonu, filmin sonu direkt bir kuş muhabbeti olur.
Evet. Diyalog, muhabbet. Evet.
Azma muhabbeti değil.
Sıcak çayımız var.
Dönek muhabbeti. Tabii çay ne olur her zaman.
Evet.
Türk kahvesi var.
Saat kaçta kaç arası açıyorsun dükkanı?
Akşam 6.30, sabah 4 olur, 3, 3.30.
Evet, akşam 6.30'dan sabah 3.30-4'e kadar dükkanımız açık.
Ortalama iş yürürse saat 5'i bulur.
Evet.
Hocam.
Recep abiyle ne zamandan beri röportaj yapmak istiyordum ama onu tezgahın başında yakaladım. Böyle bir şey yapmak istedim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Daha önceden de dediğim gibi esnaf ziyaretlerim oluyordu. Recep abim de gerçekten meraklı. Geçen gün çatısına çıktım. Güzel kuşları var. Yani emek veriyor.
Allah razı olsun. Var.
Hoşuma da gitti kuşları.
Hırslıyım. Çıkaracağım.
Fena değil yani, güzel.
Kuşlar benim kuşum değil. Kendi takımlarımı düzeceğim.
Hı hı.
Şimdi atıyorum. Bilmiyoruz kimin. Oradan topladık. Buradan aldık. Beğendik. Aldık yani eşimizden de aldık.
Evet.
Eş kapatıp alacağız yavrum, uçuracağız.
Peki dönek güvercinde başarıyı elde etmek için nasıl bir yol izliyorsun? Şimdi kokoreci yaparken güzel kokoreç yapmak için senin sırların ve taktiklerin var.
Tabii.
Güvercinde nasıl bir taktik var? Yani güvercinde tecrübelerine dayanarak hem burada genç izleyicilerimize de bir mesaj olmuş olur.
Güvercinde bak az önce bir kelime söylemiştim. Kuş gelmeyi biliyorsa bil ki dönmeyi de bilirdir. Öyle kuşlar elde ettik mi ilk kuşlar alttan gelebilir eminim.
O zaman birinci kuralımız gelecek.
Tabii gelecek.
Güvercin gelecek.
Yuvarlak kalitesine bakacaksın.
Nasıl olmalı güvercin kalitesi?
Valla benim izlediğim, ben kendim çok uçurdum. Yani kimse benim arkamdan da konuşamaz. Telefonumuzu da isterseniz yazın. Kim izlediyse hiç hakkını yemedi. Yere geldi, küs kaldım eşimle, dostumla, arkadaşlarımla. Ama hiçbir zaman da benim kuşumun hakkını yemediler.
Ama
Neden? Çok güzel dönüyorlardı.
şimdi şöyle diyelim. Bunda ben çok camiada birbiriyle küsen abi, dost, usta gördüm.
Benim
Aslında kuş için küsülmemeli. Yani gönül koyulmamalı.
kuş için olmuyor ekseri. Diğer ortamlarda oluyor yani. Kuş camiası azdır. Küslük de. Diğer başkalarında oluyor işte.
Fikirleri de söyleyelim ama can acıtmadan.
Ya masada tartışıyorsun, ondan sonra küs kalıyorsun gibi öyle mevzuları.
Evet. Yani o tartışma sınırlarını bilerek konuşursak, kimsenin canını acıtmadan, kimseyi üzmeden, tatlı tatlı kibar kibar konuşursak bence küslükler ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki. Şimdi az önce şimdi mesela bir soru sordum. Hocam benim aradığım dönüş tarzı, ben meraklıyım.
Evet.
Neyse nokta odur.
Senin meraklı olduğunu bildiğim için zaten seni çekmek istedim.
Bu kadar bir göbek yapabilir. Bizim kuşlar bir tarz beğendiğimiz. Şimdikilere yine saygım vardır. Onu da beğeniriz ama bağıramam altında. Bu kadar bir göbek yapacak böyle 5-6 parmak tarzında veya da 4-5 parmak tarzında bir yapacaklar bu kadar.
Ben bunun hastasıyım. Eksik yoktur. Uçursunlar. Adamlar hakikaten eğer bana sorarsa PIRPIR not ver. Benle küs kalmayacaksa açıklarım.
Evet.
Onun dönüşünü.
Evet.
Şu an o dönüş diyeceğim bende yok. 4,5 sene önce hepsini kaybettim.
Nasıl bir dönüştü?
Şimdiki kuşlar çok yoruyor beni.
Tabak getirdin geldin.
Şu tarz. Evet.
Aa, bak gerçekten hiç hazırlıklı gelmedim.
Şu tarz.
Söylemedim de ama hazır.
Şu tarz.
<laughs> Sen bunu hep dükkanda mı tutuyorsun bunu?
Biz tabii ki tabii tutuyoruz. Eşimle dostumla burada konuşuyoruz. Bunu gösteriyorum.
Ya bir kuş böyle mi dönmeli?
Böyle bir tarz göbek yapar, aralıklı tutar, yürür. Yine sevilir ama son noktası bu tarzı.
Peki bunu gördün mü sen Recep abi?
Bu tarz.
Canlı.
Yani çok seyrettim. Benim çatımda eşim dostum izledi. Yani ben sahibiyim diye anlatıyorum. Belki inanmaz arkadaşlarımız. Ama çoğu kişi izledi. İsim verirsem de çoğu yaşıyor.
Şimdi bu gösterdiğin tam kapalı oluyor.
Sadece ölenin ismini vereceğim. Evet.
Tam kapalı dönüş tarzı.
Karşı Çamdibili Balıkçı Mustafa.
Evet.
Onun da ismini niye verdim? Rahmetli oldu diye.
Evet.
Şimdi yaşayanların da ismini vereceğim.
Ondan mı getirmiştin kuşları?
Ayıp olur.
Ondan mı getirmiştin?
Hayır.
Ya?
Kuş izlemeye çıkardım.
Hı hı.
Adam dedi tamam evlat dedi, bir daha uçurma dedi. Ben mutlu oldum. Adam ikinciyi bana attırmadı.
Evet.
Kuşlarım çok güzeldi. Diğer kuşlarımızı da uçurdum. Belki bu videoyu izlerse belki altına bir yorum yazarlar. Evet doğrudur diye ben...
Peki bu döndürdüğün bu kuşu kendi yavrun muydu?
Tabii ki. Ana baba
Peki bunu anne babayı nereden edinmiştin?
rahmetli subay. Öyle dendi mi herkes tanıyabilir.
Aynı damardan mı anne babaydı?
Dönekçi.
Yani kardeşler miydi?
Dişi onlardan, erkek tel kuşu.
Ayrı. Hı hı. Telden aldın.
Hı hı.
Telden aldın.
Evet.
Telden aldın, bu döneyi çıkardın.
Evet.
Ama eski kaç yıl önceden bahsediyoruz?
Benim bu uçurduğum yavrular 2001 doğumlu.
Evet.
2001 doğumlu 95-96 yıllarda eş kapatıyorum.
11 sene önce. Hı hı.
Sonra elimde bunlar kalıyor.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Eskiden teldeki kuş bile belki havadan yakalanmış, tele verilmiştir.
Olur, olur. Tabii ki olur.
Kalitelidir yani. Hani şimdi telden <laughs> alınan kuşla eşlesek bu başarıyı elde edeceğimizi ben düşünmüyorum.
Olmaz diyemem. Evet. Zor. İşte ben mesela şu an örnek. Al yaşadım. Alıyorum, topluyorum. Eksik. Yoruyor. Ama şu an yataycı dönüşler elde ediyorum aldıklarımın içinde. Onları tutacağım, kenarı muhafaza edeceğim.
Evet. Evet.
Bu yani.
Evet.
Ben yatay hastasıyım. Daire tarzı. Tekerlek bası da hemen açacağım.
Müşterimiz geldi.
Hoş geldiniz.
Bir yandan yapıp bir yandan konuşabiliriz Recep abi.
Hemen açacağım. Tamam.
Bir yandan yapıp bir yandan konuşabiliriz.
O yüzden
Hem de Dönek Güvercin TV izleyicileri görsünler.
pardon. Tamam.
Canlı canlı, canları çeksin. <laughs> Ne diyeyim yani şimdi.
Diyorsun.
O yüzden benim dönüş tarzımı, tarz beğendiğim yuvarlak daire tarzları o tarz. Hocacığım anladın mı?
Evet. Ama şu an elimizde yok diyorsun.
Tabii yok. Var desem yalan olur.
O kuşlar öldükten sonra bir daha yakalayamadın.
Evet. Onları elimde kaybettik.
Şu an arayış içindesin. Evet.
Kaybettik. Çoğaltamadık. Hocacığım. Eyvallah sağ ol Memo.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet hocacığım.
Müşteri gelmişti.
Evet.
Genç arkadaşlara, genç dönek güvercin besleyenlere söyleyeceklerim var mı?
Buyurun. Hocam söyleyeceklerim vardır ama onlar uygulamaları büyük sıkıntıdır. Çünkü bizim uçurduklarımızı onlar görmediği için ve artı yani nasıl onları şu an bu döneğe aşılacağım? Bu iyi kuş bu deyip bunlarla uçurun.
Şu açıdan söylüyorum. Senin yaptığın hataları söyle ki onlar da senin yaptığın hataları yapmasınlar mesela.
Yani benim hatam olmadı.
Çünkü tecrübelerden yani yaptığın bir eksikliği söyle o zaman.
Hata dediğimiz
Dönek güvercinde yaptığın bir eksik. Ben bunu keşke yapmasaydım ya dediğin. Mesela kuşlarım nasıl hasta oldu?
elimdekileri,
Gittin kuş mu getirdin geldiğinde kuş hasta oldu?
elimde olanlar, olan kuşlar çoğu bucada benim diyen büyük kuşçularda az gözüküyordu. Benim elimde de bol yavru olduklarında da zorlarına gidiyordu. Ben de önemsemedim, ne ilaç verebildim ne bir şey verebildim ve marketçiydim. Marketçi olduğum için zaman kalmıyordu, ilgilenemiyorduk. Ama keşke de ilgilenseydik de sürdürseydik aynı kanları.
Peki sen elindeki yavruları güvendiğin insanlara neden paylaşmadın?
Ben şu an bu duruma düşmezdim. Sağdan soldan toplamakla. Vermedik işte. Hata ettik.
Bu muydu hata? Hatan bu muydu?
Yeri geldi evet. Yani nasıl diyeyim? Parala da istediler. Yine vermedim.
Hı hı.
Keşke verseydim de ben de eksildiği zaman gider kapısını çalardım.
Heh.
Ben de aynı bir yem parası veyahut da alabilirdik.
Yaşa, buradan güzel bir şey yakaladık. Demek ki bakın genç izleyiciler, ustalarımız, şu an başımıza ne geleceği belli olmaz.
Keşke. Evet. Ve özür diliyorum. Benim kimseye bir lafım yok. 12 yaşında kuşum dönüyordu. Bak. Çoğu kuşçular hepsi bilir. Özellikle Özer kardeşim, Sezer, Mümin, Cüce Hakan. Yani daha var, çok mu sayacağım? Var. 12 yaşında bir kuş döner mi ya? Ve uçuruyordum, döndürüyordum.
Kuş mu 12 yaşındaydı, sen mi 12 yaşındaydın?
Kuş 12 yaşında. Benim yaş 45.
Kaç yaşındayken döndürüyordun?
Erken başladım.
Bu 12 yaşındaki kuşu ne zaman döndürüyordun?
12 yaşında kuşum işte 2001 doğumluydu.
Hı hı.
14 yaşında
Son olarak camiaya mesajlarınla finali getirelim ve röportajımıza son verelim.
Son olarak sen bu işe gönül vermişsin. Herkesin kümesini geziyorsun. Yaptığın iş çok güzel bir şey. Bir anı bırakıyorsun. Emek sarf ediyorsun. Biz de geriye dönüp onları film gibi açıp izliyoruz. İyi bir şey yapıyorsun hocam.
Teşekkürler.
Elini sıkacağım.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. İyi bir şey.
Evet, burada yayınımıza son veriyoruz. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Allah iş kolaylığı versin.
Ve bu arada amin.
Bol kazançlar versin.
Bu arada tabii ki biz illa bunu her zaman yapacak diye bir kaydı yok. Bir iki parmak daha büyük döner. Ona da makbulüm. Dolu dolu bir tekerlek. Ona da makbulüm.
Evet.
Zaten bir kuş her zaman düz dönemez.
Ama Recep abi şu an nasıl desem artık orta merkez yapan kuşlar bile azaldı.
Azaldı işte. Bunu nasıl eksildi?
Yani orta merkezi yapan kuşlar dahi azaldı.
Kimler eksiltti? Yoksa işleye işleye çıkmadı mı, bozuldu, yoksa o ırkı mı kaybetmek istediler?
Evet.
Onu da yani bir şüpheli.
O zaman bu konuşmaların devamını seninle çatıda yapacağımız konuşmada devam edelim.
Tabii ben yatay kuş uçuracağım.
Hem kuş uçuralım.
Bana yani
Hem de daha teknik sorular sorayım sana.
uzun da dönsün. Tamam mı?
Orada cevabını ver.
Bak, uzun da dönsün.
Evet.
Severim ama nare atma.
Evet.
Yani onların ki de bir dönüş tarzı bir zordur.
Evet.
Kara bir dönüş. Ama onun da çizik olacak. Bu kadar bir kara. O da zor bir dönüş. Ama bizim beğendiğimiz daire tarzı. Eksildi. Yok ama inşallah Allah bir nasip eder. Yola devam ederim.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet Dönek Güvercin TV izleyicileri, bir dahaki röportajımızda sizlerle de görüşmek üzere. Hoşça kalın.